Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşımın Eylül el yapımı hediyeyi açacağız. Bana hediye etti bunu. Burada üstte yazı var. Çok heyecanlıyım. Bakalım bana ne çıkacak. Bakın buradaki yazıları okuyalım. Elmira seni seviyorum, lütfen bunu YouTube'a paylaşır mısın? Açılımını tabii ki paylaşırım arkadaşım. Canım Elmira'ma el yapımı hediyem yapmış. O zaman açalım. Buradan zaten. Açalım. Oha! Çok iyi. İlk başta şuradaki yazıyı okuyalım. Elmira seni çok seviyorum. Lütfen bunu açılımı YouTube'da paylaşır mısın? Tabii ki paylaşırım. Bakın şöyle. Ay, çok iyi lan. Çok iyi bu. Arkadaşlar şunun güzellikleri. İlk başta bunu açmak istiyorum. Bunda dolu bir şeyler var. Bu arada şu pırıltıları çıkartayım. Pırıltıları nereden yapmış kız? Pırıltıları bir yerden şey yapmış. Bende de var bu arada aynısı bunlardan. Şimdi ben bunları saklayacağım. Bana bak burada demiş ki Elmira Eylül seni çok seviyorum canım kankim. Canım arkadaşım seni çok seviyorum. Canım Elmira yapmış arkadaşlar. Şimdi açalım. Şöyle bir makasla keselim. Hadi bizim boss gibi açtım da açılmıyor bu. Neyse açalım. Acaba ne çıkar? Bu ne? Ana! Bu ne? Yılbaşı ağacı gibi. Ama burada bir şey var ama. Buradaki yazıları da okuyalım. Canım kankim seni çok seviyorum. İyi ki varsın. Sen benim Elmiram'mış. Buradan da ne çıkar acaba? Elmira güneş yapmış. Herhalde ben güneşim. Bu ne? Aa, gergedan mı? Aa, en sevdiğim şeyden çıktı bu. Oyuncaklardan yok mu? Ay, çok iyi. Oha, çok iyi bir kanadı var. Gerçekten çok iyi. Teşekkür ederim arkadaşım. İçinde daha var mı bakalım bir. Bir dakika. Bozulmasın diye parçalarını ayırıp koydum canım kankim. Ya nerede bu? He bakın parçası burada. Bozulmasın diye parçalarını ayırıp koydum canım kankim. Canım kim yazmış. Tamam. Ay bunu mu açsam? Bunu hiç daha dolu vallahi açmak istiyorum. Buraya da EE yapmış. Çok güzel. Ana. Ana. Bu ne? Bir dakika. Bu ne lan? Bu ne? Bu ne? Aa, deniz kabuğu. Ya çok güzel. Teşekkür ederim. Çok teşekkürler. Şimdi bu hediyemizi de koyuyoruz. Şimdi sıra bunda. Acaba ne çıkacak? İkinci deniz kabuğu. İkinci deniz kabuğu. Bakalım. <gasps> Anam çok tatlış bir renk. İstediğim renk bu. Ya çok tatlış. İki deniz kabuğu. Bunda da bir tane daha deniz kabuğu diye düşünüyorum. Dördüne deniz kabuğu mu? Bu ne? Dördüne deniz kabuğu. <gasps> Ay çok tatlış. Bir şey. Sıra.
Neredeymiş? Acaba bunda da mı? Yine deniz kabuğu. Bakalım. <gasps> Ay, çok tatlış bir şey. İçinde de Meral Dağlıoğlu. <laughs> Aha, buradan bir tane de şey çıkmış. Elmira. Bu Bay Doğan'ın deniz kabuklarının farklı şeyleri koydum. Sen onları aç yazmış. Tamam. Şimdi sırada paket. Paketler. Hangisi? Bu. En çok bunu merak ediyorum. Elmiracığım yapmış. Buradan sarı secret. Sarı secret istiyorum. Hadi. İnşallah onlardan çıkar. Amin. Amin. Ne çıktı? <gasps> İstediğim şey. Sarı renk. Ne çok tatlış. Bisküvi bu arada. Şimdi son hediyemiz. Doritos paketi. Burada seçenekler varmış. Doritos peyniri, Doritos peyniri secret, acı ve bu ve bu. Hepsinden istiyorum. Yandan mı açayım, buradan mı? Ay, Doritos paketini nasıl yapmış? Yani ressam diyelim. Ama buradan kesilmiyor. Buradan bir şey çıkacak. Yani, aha. Sarı renk. Hay yok, kırmızı renk. <gasps> Ya çıkanlara bak. Şu istediğim paketi çıktı. Çok güzel. Ya en çok şunlara bayıldım. Squishy'leri de en çok sevdiğim şey. Teşekkür ederim Eylül'cüğüm. Seni çok seviyorum. Yani teşekkür ederim hediye için. Ben de sana hediye yapacağım. Sonraki arkadaşlar hediyeleşmemizde görüşürüz.